Uğur Gürses, benzersiz ve ağır çekimde yaşadığımız bir kriz. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati'nin hafta sonu İstanbul'da iş kesimi temsilcileriyle yaptığı toplantıda şu ortaya çıktı: Nebati, Beştepe Külliyesi'nde pişirilen yemeğin aşçısı değil, sunucusu. Bakan Nebati, külliyenin ne istemediğinin altını kalın biçimde çizmiş, faiz artışını unutun. Geçmiş tüm krizlerde, döviz kurundaki tırmanışın kontrol sınırını aşması halinde belli bir aşamada sert faiz artışıyla, takoz, konabileceği umudunu taşıyan iş kesiminin, T L'deki değer kaybının, serbest düşüşte olduğunu, hiçbir takozun kalmadığını anlamaları için bu toplantı bir dönüm noktası olmalı. İşte bu yüzden olmalı ki pazartesi mali piyasalar dövizde yüklü bir taleple karşılaştı. Dolar kuru, yine nereden çıktığı bilinmeyen, on dört seviyesini savunalım, barajını yıktı geçti. Ankara hala sanıyor ki başkalarının bastığı paraları, dövizleri satarak kendi paramızdaki sert düşüşü frenleyebilecek. Diş macunu, Alman Merkez Bankası Bundesbank'ın bin dokuz yüz seksenlerde başkanlığını yapan Karl Otto Pöhl, göreve başlarken yaptığı konuşmada şunu söylüyordu: enflasyon diş macununa benzer. Bir kez tüpten çıktığında geri sokmak imkansızdır. Bu yüzden, diş macunu tüpünü çok sıkmamak en iyi yoldur. Ana akım gazeteler T L'deki tüm zamanların en sert değer kaybını yokmuş gibi görmezden gelirken, sosyal medyada ürün ve hizmet fiyatlarının ne kadar arttığına dair etiketler, haberler paylaşılıyor. En temel ürünlerde, ekmek ve sütte yüzde elliyi bulan hatta aşan fiyat artışları var. Elinde T L bulunan, geliri T L ile olan yurttaşlar bu ağır çekimdeki tren kazasını izleyecekler mi yoksa kendilerini bir biçimde koruma çabasına mı gireceklerdi? Elinde imkanı olanların, zamlar etiketlere tam olarak yerleşmeden ihtiyaç maddelerini satın almaya çalışmaları gayet normal. Enflasyonun da en iyimser haliyle yüzde otuzlara koştuğu da çok açık. Elinizde T L varlık tutarken, bunu gümbür gümbür gelen enflasyona karşı korumak için yapılabilecek şeyler de sınırlı. T L'nin bankada mevduat olarak ya da para piyasası yatırım fonlarında yıllık getirisi ise yüzde on üç, on dördüncü hala T L'de değer kaybının devam edeceği, korumak için gerekli faiz kalkanlarının kullanılmayacağı ilan ediliyorsa ne yapacaksınız? Şirketler üretimlerinde ham madde ya da ara malı olarak kullandıkları girdileri almaya çalışıyor, vatandaşlar ise ürünleri. Her iki kesim de kendini korumak için döviz almaya çalışıyor. İktidarın bulduğu cadı avı yöntemi ise stokçulukla mücadelede ağır ceza içeren yasa teklifi getirmek. Merkez Bankası ise bu duruma siyasi direktifle yol açıldığını bilmiyormuş gibi sağlıksız fiyat oluşumlarından bahsederek döviz satarak T L'yi koruyabileceğini sanıyor. Ya da biliyorlar ama bilmeyenlere bir şey yapıyormuş görüntüsü sunuyorlar. Bu ay başından bu yana yaklaşık beş milyar dolar eriten, ancak T L'deki değer kaybını durduramayan Merkez Bankası'nda, hiç şüphem yok ki, merkez bankacılığının alfabesine dönüp bakılması gerektiğini düşünen uzmanların sayısı çoktur.
İmamın dediği ile yaptığı Bakan Nebati'nin iş kesimi ile yaptığı toplantıda söylediği ve katılımcıların da toplantının ana teması gibi sahiplendikleri söz, serbest piyasadan herhangi bir şekilde geri adım atılmaması ve müdahaleler yapılmayacak olması idi. Ama aynı gün partiden gelen ses, Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, kamudan kredi kullanan esnafın gidip döviz alması için, devletin kendisine vermiş olduğu Türk lirasını gidip dövize yatırmak bir ahlaksızlıktır, diyordu. Bu temelsiz bir söz değildi. Nitekim bankacılık çevrelerinde, kredi kullanan şirketlere bununla döviz almasına izin verilmediği haberleri yayılıyor. Şirketlerden döviz talebinin bir dış ticaret ya da yatırım işlemine ait olduğuna dair faturayla ilişkilendirmesi istendiği anlatılıyor. Pazartesi de döviz ödemesi için kredi kullanan bir şirketin işleminin Ankara'dan müdahale edilerek bankaya iptal ettirildiği konuşuluyordu. Tabii ki bunların tamamı, sözlü talimatla yapılıyor. Ankara'daki otoriteler bu tür işleri yazılı yapmıyor. Yüzer milyon dolar satsanız, Bakan Nebati, iş kesimiyle yaptığı toplantıya katılan C E O'lar ve temsilcilere, ki aralarında büyük holdingler de bulunuyordu, şirket hesaplarında bulunan dövizlerden satış yapılamasını ima ediyordu. Şöyle her biriniz elinizi cebinize atsanız yüzer milyon dolar çıkarırsınız, satıp bu işi halledebilirsiniz. Ama bu çaresizce dilek, diğer çizilen tablo ile beraber belli ki iş kesiminin moralini daha da bozmuş. Nitekim ilk iş günü pazartesi, sabahtan döviz kurunun kuvvetli bir taleple yükseldiğine tanık olduk. Kuvvetli talep olduğunu ise Merkez Bankası'nın o gün dövize müdahalede sattığı miktardan anlıyoruz. Bankanın günlük analitik bilanço verileri o gün Merkez Bankası'nın iki milyar dolar sattığını gösteriyor. Acemi Merkez Bankacı, dövizi sakinleştireceğim derken, gelen dalganın ne kadar büyük olduğunu tüm ekonomik birimlere gösterir. Pazartesi müdahalesi de öyle bir tablo sunuyor. Salı açılışta bu kadar döviz satışına karşın kurun hala aynı yerde olduğunu görenler bu müdahalenin etkisizliğini ve ortaya çıkan talebi görmüş oldular. Türkiye geçmişte hiç tanık olmadığı çok farklı bir kriz tüneline girmiş durumda. Kartopu gibi bir enflasyon dalgası, devamında da sert bir ekonomik durgunluğa doğru ilerliyoruz. Buradan nasıl çıkılacağına dair uygulanabilecek bir ekonomik reçete yok. Ancak siyasi normalleşmeyle, yani seçimle hızla çözüm yoluna sokulabilecek bir kriz yaşıyoruz. Görünen o ki, Ankara'daki siyasi kriz içindeki tek adam rejimi, tüm tuşlara basmaya devam ederek, daha önce hiç tanık olmadığımız türde bir ekonomik krizi, ağır çekimde bir tren kazası gibi derinleştirmeye devam ediyor.